Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. O sadece onların işini öyle bir güne erteliyor ki o gün gözler dehşetten dışarı fırlamıştır. Gözlerin dehşetten dona kaldığı o gün o zalimler koşarak boyunlarını uzatıp da bakışlarını geriye dahi çeviremeyecekleri, kalplerinin bomboş olacağı o günü beklerler. Başları yukarıya kalkık, bakışları bir noktaya sabitlenmiş, zihinleri bomboş kalmış olarak toplanma yerine koşacaklar. Bir hadisi şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah zalime mühlet verir. Fakat yakaladığında asla kurtulamaz. Ve sonra Allah Resulü mealen şu ayeti okudu. Senin Rabbin zulme sapmış memleketlerin halkını yakaladığında işte Rabbinin yakalaması böyledir der. Şüphesiz onun yakalaması can yakıcı ve şiddetlidir.